Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bu Joker Sadık dostumuza ayıcık almaya çalışacağız. Nasıl alıyorsunuz derseniz o video için zaten. Bu Joker Sadık dostlara ayıcık alınabiliyor. Ben ilk partiye gitmek istiyorum. Şansımızı deneyelim istiyorum. Şu iki partiyi denemiştim daha demin ama dolu oldukları için denemeyeceğim bir daha. Şöyle. Bakın hepsi dolu. Yok. Birazcık açık var, kusura bakmayın. Aha. Ay kız ne kadar tatlıymış evi. Oho. Arkadaşlar bu arada 6 tane ayıcıya pump salınıyor. O yüzden deneyeceğim. Ya bir kabul et. Kabul et bacım, kabul et. Hasbinallah. Kabul et. Bize mi yazdı onu? O ne? Veriyor mu? Arkadaşlar vereceğim dedi. Ne? Oha! Abi! Bir dakika. Oha! Oo, o kız nerede? Ben ona arkadaş ekleyeceğim. Abi. <gasps> Oha! Allah razı olsun ablacığım. Allah bin kere razı olsun. Al, söyleyemedim ya. Sırlar ayıcı tam var var var. Aa, oha. Abi ya çık git ya. Abi kız nerede, onu bulacağım ben, durun. Arkadaşlıktan bulacağım. Yeşim ha, buydu buydu. Bir de bakayım buna benzer bir tane kıyafeti olan kız var mı? Abi çok mutluyum arkadaşlar. Çık. Arkadaşlar bakın nasıl alınıyor demeyin. Bakın. Arkadaşlar siz de gördünüz. Binek uyku ayıcığı aldık. Gördünüz. Joker Sadık Dost'ta bu ayıcıklar bile alınıyor. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.